Kızım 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 kızım.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Denizli'de Özgür Yılmaz'la birlikte yaptığımız video serilerinden ikincisindeyiz. Ee, aşağıda koyunları çektikten sonra burası herhalde sizin yayla diye mi geçiyor?
Evet.
Ne diye geçiyor?
Evet.
Yaylaya çıktık.
Burası yayla diye geçiyor.
Özgür Yılmaz'la birlikteyiz arkadaşlar. Özgür, bu nasıl bir dişi ya? Maşallah, nazar değmesin ya.
İnşallah muazzam bir dişi.
Hakikaten çok güzel ya. Kız. Döşe möşe bak be, döşe bak, ağza yüze bak. Hakikaten çok güzel. Özgür, bu kimlerden bir bilgi versene bize.
Abi bunun anası Reşo'nun bacısı.
Hı hı.
Babası da Uzun diye bir köpeğimiz vardı bizim, öldü.
Hı hı. Uzun değil.
Pardon. Uzunla kardeş öyle. Babası Raskon, anası Reşo'nun bacısı.
Hı hı. Minikle bağlantısı var mı hiç? Akın abiyle bunun.
Bunun yok hiç.
Bunun yok değil mi?
Hiç yok.
Abi çok hoşuma gitti, maşallah var ya. Dişi çok güzel. Nazar değmesin.
Bu dişin annesini de göstereceğim şimdi sana.
Hakikaten muazzam. Enik kız.
Hayır.
Kız dur. Biraz böyle masküler erkeksi bir dişi. Güçlü bir dişi yani.
Çok güçlü. Hiç kantara vurmadım da abi.
Hakikaten çok muazzam.
Aşağı değil hayvan ya.
<laughs> Tabii canım. Belli. Maşallah var. Hadi onu bir kafeslerin oraya alalım bakalım.
Gel.
Devam kız. Mini. <laughs>
Bağlayayım bunu.
Onu bağla, onu bağla. Onu bağla. Yavaş yavaş devam ederiz. Ne var lan? Ne var lan? Özgür hakikaten muazzam bir dişi ya.
Çok iyi bir diş abi.
Çok hoşuma gitti. Evet, şimdi olmazsa sırasıyla diğerlerini de elimize alırız. Yerlerinde çekmek biraz zor olacak. Oradan devam ederiz kayda. Bu enikler de çok güzelmiş maşallah. Dişi eneğe bayıldım. Açık boz karabaş olana.
Şu mu?
Hmm. Bak bak.
Bu dişi kralın yavrusu.
Bak. Hareketlere bak. Kral da çok fizikli bir köpekti. Hatta bizim bir yarışmada birinci olmuştu.
Evet.
Çok güzel bir köpek o da.
Çok güzel bir köpekti. Onu ben gönderdim abi.
El, ayak.
Verdim onu.
Hayırlısı olsun. Yeni sahibinde yeri yerinde onları mutlu etsin.
Öyle öyle abi. İnşallah. Allah utandırmaz.
<laughs> Aynen.
<coughs> Evet arkadaşlar, az önceki dişinin bu da annesi.
Annesi.
Bunun da ondan aşağı kalır yanı yok. Bu da çok güzel.
Reşo'yla anadan kardeş.
He.
Yani eski meydancı tosunu bilirsin.
Hı hı.
Onun torunu oluyor. Kızından çıkma.
Reşo'dan büyük köpek çıkmaz diyorlardı. Güzel büyük köpekler de çıktı aslında bana sorarsan.
Olmaz mı abi, neler var ya. Şimdi gösterivereceğim ben sana neler var. <laughs> Neler yok. <laughs>
Vallahi çok güzel. Dişi çok hoşuma gitti.
Muazzam bir iş abi da.
Özgür, Denizli Türk çoban köpekleri konusunda e, hakikaten en az böyle Sivas kadar, Konya kadar, Anadolu'da birçok il kadar ciddi anlamda çoban köpeğinin olduğu bir şehir.
Şu an hala üretimi şey yapılan bir hayvan.
Doğuşa da meraklı bir şehir. Böyle bir gerçek var.
Meraklı yani burası.
Hani bizim bu tarihimizde de var. Evet, e, davarcılık da var burada.
Evet.
Hayvancılık da hızlı.
Tabii.
Çoban köpeği merakı da çok geniş. Yarın birkaç köy daha gezeceğiz. Orada da göstereceğiz.
Tabii.
Hakikaten güzel.
Denizli'yi gezer. Bu da bir kızımız. Koca kızımız. Kara kızımız bu.
Peki senin düşüncen Denizli'ye bu köpekler ee, ne zaman geldi? Yani kırk sene önce de çoban köpeği var mıydı? elli sene önce de var mıydı?
Olmaz mı? Tabii ki vardır canım.
Değil mi? Yani netice itibaren yörükler, yörük tarihinden biraz bahsetsene.
Yani şöyle söyleyeyim sana abi. Eski var. Yörük tarihi eskiden abi mesela zırtlanlar olurmuş. Mesela dedem rahmetli anlatırdı bana.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi normal bir köpek ondan baş edemez.
Hı hı.
Eskiden yörüklerin taşıdığı köpekler şu anki bizim bu taşıdığımız köpekler işte abi.
Hı hı.
Güçlü şey köpekler abi. Çünkü iri köpek.
İri yapılı.
Çünkü bunlar abi kurtla mücadele edecek, sırtlanla mücadele edecek ve daha bizim bilmediğimiz başka hani e, yabani hayvanlar varmış.
Evet. Ayısı var.
Ha. E, onun için yani onunla mücadele etmek hayvanın güçlü olması lazım. Yani ufak tefek bir köpek e, şeyle baş edemez. O yüzden Denizli'nin geçmişinde var yani bu.
Hı. Evet, iri köpekler var ve var.
Var.
Hakikaten hiç ummadığım yerden hiç ummadığım bazı iri köpeklerin soyunun Denizli'ye bağlandığını da gördüm. Anadolu'da Eskişehir'de geziyorum. İşte alakasız bir yerde mesela geçen Yozgat'ta çıktı karşıma.
Abi şu an Türkiye'nin her ilinde görebilirsin denizli köpeği.
Köpek Eskişehir'iymiş. Aynen.
Çünkü çoğaldı, dağıldı yani artık abi iyice.
Aynen öyle. Vallahi bu dişi de çok güzel.
Aferin kızım.
Maşallah, nazar değmesin. Bu kaç yaşında Özgür şimdi?
altı yaşında bu.
altı yaşında.
Hı?
Tamam. Bunun adı neydi?
Bunun adı Kara Kız.
Kara kız. Maşallah sana kara kız.
Şimdi Kara Kız'ın oğlunu çıkartacağım sana.
Ne güzel bir dişisin sen. Sende adamcılık yok değil mi kara kız?
Akıllıdır yani.
Çok döşlüler bak. Bu da döşlü, kızı da döşlü.
Aynen. Şimdi oğlunu çıkaracağım sana.
Tamam, haydi bakalım, sırada oğlu var.
Aferin koca olana. Aferin oğluma.
Bunda var mı adamcılık? Lan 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 nasıl güçlü? He?
Bu adam güzel.
Bu adamcı buna, oğlum bu bizi yer vallahi yemin ediyorum.
Hiçbir şey anlamaz. Gel, gel.
Anam nasıl geliyor? Tamam tamam oğlum. Deliye bak.
Aferin oğlum. Hadi oğluma.
Ama nasıl güçlülük?
Tamam oğlum lan, tamam, sakin ol lan. Bu da kamerayla iyi yiyecek.
Bu yirmi aylık abi.
Maşallah. Özgür onu şöyle alsana.
Tamam.
Işık daha iyi çıksın. Aman sıkı tut Özgür. Lan sen tam bir deli çıktın ya. Tamam tamam lan. Gelme lan. Özgür bunun adı neydi?
Zangoç.
Zangoç.
Evet.
beş yüz beygir araba gibi ses çıkıyor, motor sesi gibi.
Aynen abi.
<laughs>
Daha seneye köpek olacak bu ya abi.
Bunun, bunun babası kim?
Bunun babasını Ankara'ya verdim abi. Ben orada öldü. Ee, bir tarafı Vice, bir tarafı Reşo. Babası çok büyük bir köpekti abi.
Hı hı. Bu da çok kemikli baksana.
Bu da kemikli, daha taze bu.
Özgür. Yani bir yandan da risk atmak istemiyorum da e, bir elinden tutup bir elini de ön kemiğine doğru. Tamam oğlum tamam.
Söyle söyle nereye abi?
Ön kemiğine doğru bir getirsene, bir kemik kalınlığını bir gösterelim. Şöyle ha.
Şöyle mi yapayım abi sana?
Aynen.
Şöyle bak abi. Dur çocuğum be. Bak.
Hakikaten çok iyi. Şuna biraz yaklaştırsana ama kontrolü tut. Korkuttu bu beni ya.
Gel buraya.
Hakikaten korkuttu.
Kim o? Benim benim oğluma.
Valla Özgür, ışık da güneş de batıyor. Aslında bu videoyu da e, telef etmek istemiyorum. İnşallah görüntü kalitesi iyidir. E, bundan sonrakileri eğer baktık ışık yetmezse sabah çekmeye devam ederiz.
Tamam olur.
Abi acayip güç var ya.
Güç çok güçlü abi.
Arkadaşlar Özgür nefes nefese kaldı. Az önce elinden kaçtı. Orada kaydı kestim. <laughs> Sakatlık çıkmasın diye köpeğin peşinden koştuk. Al abi sen onu yerine. Bana sorarsan e, bu güzel köpekleri karanlıkta göstermeyelim. Kalan kısmını videonun yarın gündüz devam edelim.
Sıkıntı yok.
Işık daha iyi olduğunda devam edelim.
Sıkıntı yok.
Lan bu da boğazsız. Tamam tamam, seni yarın çekeyim. Sağlıyorlar mı size he? Sağlıyorlar mı size?
Tamam oğlum yeter atayım atayım.
Süt mü veriyorsunuz siz?
Ee.
Çocuk kuş zannettim ya.
Kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Sağ olun.
Özgür maşallah bereketli olsun.
Allah razı olsun abi.
Hem küçük baş hem büyük baş diyorsun ha.
Hepsi var Allah'ın izniyle abi.
Şimdi bak e, işte üretim farkı bu. Baba Özgür. <laughs> O, oğlu benim kalıpta vallahi maşallah var.
<laughs> Oğlu Hasan. Aynen. <laughs>
Adamım çalışıyor musun? Babaya yardım ediyor musun?
Evet abi. Oğlum çalışkandır ya.
Köpekleri seven hangisiydi? Daha çok seven?
İkisi de sever.
İkisi de mi? İlla biri daha fazladır ama. Lan inek var.
Bu bunda yeni hastalık olmaya başladı.
Bu daha yeni mi düştü bu sevdaya?
He. Ufaklık öbürküsü eskiden beri var.
Ezelden.
Şimdi bunda da var artık, bu da video çekiyor, kendi bir şeyler paylaşıyor tabii.
Aa tamam güzel. Bana nasıl bakıyor bu da? Korkma ya, tamam tamam. Tamam bak. Hadi. Ne oldu hadi.
Allah be.
Özgür hakikaten hava karanlık oldu. Seni de nefes nefese bıraktık. Yarın kaldığımız yerden devam edelim abi.
Yarın kaldığımız yerden devam ederiz abi.
Haydi. Lan susun lan, video yapıyoruz. Özgür kaldığımız yerden devam edelim diyeceğim ama bu bağırışların nasıl önüne geçeceğiz? <laughs> Bunda var mı adamcılık?
Yok.
Özgür maşallah bu kim?
Bunun ismi Evlat abi.
Lan!
Koval oğlum şuradan. Bak anası o sarı dişi.
Senin burada da bir tane böyle mazlum emekli muhasebeci gibi bir köpek yok. Hepsi gangster anasını satayım.
Vallahi hepsi öyle abi.
<laughs>
Terminator. Ay ya.
Dur lan.
Aferin, aferin.
Evet az önce söylüyordun Özgür, bir daha söyleyelim. Bunun adı nedir? Kaç yaşında?
Bunun ismi Evlat.
Evlat.
Tabii ismi Evlat bunun. İki buçuk yaşında.
Aha.
Ee, Vice ve Reşo kanı var bu hayvanda. Çok muazzam bir hayvan. Her tarafı düzgün, ok gibi güzel bir it yani.
Konuştuklarımız güme gitsin demiyorum. Orada bir ince bir aksiyon çıkacak galiba Özgür, onu bir engelleyelim. Burayı bir sakinleştirip öyle devam edelim kayda. Sen az önceki manyağın annesi misin ha? Sen az önceki delinin annesi misin? Ne? Delinin annesi misin sen?
Oğlum onlar oğlum.
Evet, Özgür'ü biraz evden uzaklaştırdım arkadaşlar. Çünkü seslerden konuşmalar duyulmayacak.
Evet, köpekler birbirine.
Özgür bu da annesi değil mi? Bu sarı dişi de.
Bu annesi. Gel kızım buraya. Gel. Gel kızım. Gel. Gel benim kızım. Gel benim kızım. Gel benim kızım. Bu Reşo'nun oğluyla Vice'ın kızından çıkma.
Çok da mazlum mazlum bir dişi.
Çok güzel bir dişi.
Aynen. Mesela gören işte üretim şeyi tecrübesi böyle bir şey. Mesela bu dişi belki birçok kişi için albenili bir dişi değil. Aslında güzel bir dişi salı, sünü yapısı olarak ama işte böyle bir böyle bir ayı atıyor işte. Bak.
Özgür hakikaten gerçekten e, çok çok yakışıklı bu da. Yani erkeklerin hepsi birbirinden güzel.
Abi bu hayvan yirmi sekiz yirmi dokuz aylık oldu. İki buçuk yaşında diyorum artık ben buna. Maşallah.
Bayağı gövdeli.
Gövdeli.
Bayağı gövdeli, bayağı kasalı, düzgün bir köpek.
Kasası güzel. Ağır sıkıntı bir hayvan.
Yani vallahi muazzam.
Evet.
Toplamda şu an herhalde yirmi civarı köpek var.
Var. Fazla.
İzleyenler büyük olasılıkla e, senin köpekleri gördükçe maşallah ya bu da güzelmiş, bu da güzelmiş, bu da güzelmiş diyeceklerdir diye tahmin ediyorum.
Evet.
Bak, bak.
O ne baba lan?
Deli bu.
O ne lan baba?
Denizli'nin de özelliklerinden birisi bu. İri, yüksek ve atletik köpekleri çok görüyorum Denizli'de abi.
Evet.
Yani hantal değiller. Hem yüksekler hem atletikler.
İşte dediğimiz köpekler bunlar abi. Dün sana bahsettiğimiz yani eski e, yörüklerin taşıdığı köpekler yani.
Aha. Aynen. Aynen abi. Çok başarılı. Hadi bunu da götürelim yerine doğru yavaş yavaş. Ondan sonra bir tane daha çıkartırız.
Haydi baba.
Geç bakalım.
Bunu buraya bağlayayım ben.
Adı neydi bunun tekrar izleyiciler?
Evlat.
Evlat. Vallahi harbiden şu an favorilerimden birisi bu. Gördüklerimin arasında çok hoşuma gitti köpek. Hadi bakalım.
Çok güzel. Muazzam bir kitabı.
<laughs> Alalım sıradakini.
<laughs> Sıradakini alalım. Oynuyor daha bu ya.
Özgür, ben köpekler küçülecek diye beklerken daha da büyüyorlar abi. Sen köpek yetiştirinden emin misin?
<laughs>
He?
Çok şükür abi, köpeklerim güzel.
Maşallah kardeşim.
Kral gitmeyeydi onu da çekeydin.
Emeğine sağlık. He?
Kral gitmeden onu da çekeydin.
Değil mi?
Aynen. Gel bakalım abi.
Adamım, senin YouTube kanalını ne zaman açıyoruz? Şöyle yapacağız.
Yakında. Yakında.
Ee, güzel bir kanal ismi bulacağız sana. Videolarda bundan sonra e, böyle babam var, böyle köpeklerim var, kanal açmaman hata zaten.
Tabii canım.
Değil mi?
<laughs> Biz pek anlamıyoruz bu işlerden.
<laughs> Özgür, bu kimdir? Bu neyin nesidir? Adı sana nedir?
Bunun ismi Sakar. Bu on sekiz aylık bu hayvanımız. Aşağı yukarı doksan santim falan geliyor abi.
Gelir.
Ee, her tarafı ok gibi, tren gibi sallı bir hayvan.
Yüksek köpek.
Bu Pimin oğlu abi. Reşo'nun torununun oğlu.
Hmm. Hı hı.
Ee, annesi de yurt dışına giden Akbaba vardı.
Abi çok büyük köpek ya. Şu an ne derece gösteriyor kendini bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekten büyük köpek.
Ha, annesi de onlardan. Enik de bu ya abi.
Kaç aylık bu şimdi?
on sekiz aylık bu.
on sekiz aylık. Tabii bu daha üç yaşına doğru dolacak, ekeleşecek, kalınlaşacak.
Abi canım ya. Seneye e, bir buçuk sene sonra bu hayvan kalınacak yani.
Adı neydi?
Bunun ismi Sakar.
Sakar. Burnundaki sakardan dolayı mı sana Sakar diyorlar?
Evet.
Gel bakalım.
Şöyle çekelim istersen biraz.
Olur. Abi evlat harbi psikopat ya. Tipe bak bir ya. Yemin ediyorum seri katil gibi tip var evlatta da.
Buyur abi.
Ha, boyut çıkmaya başladı piyasaya.
Bak.
Daha bebek ya, bilmiyor. Biliyor mu dikelmeyi hiç?
Bebek abi daha.
Kursa, kursan dikilir mi ona? Yoksa evlat onu sindirir mi? Daha bebek ya, ondan diyor.
Vallahi abi. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum yani.
Hiçbir şey görmez daha bu.
Aynen baksana. Çocuk gibi oynuyor. Maşallah var ama ya.
Sakar. Otobüs müsün mübarek?
<laughs> Pim. Evlat. Evlat. Tamam tamam tamam.
Ya Sakar böyle poz ver lan.
Tamam, gerginlik yok, aksiyon yok. Kardeş kardeş geçiniyorsunuz. Hadi Sakar'ı da alalım yerine.
Gel. Gel.
Ama Asil de verken mi? Asil, Asil'in karşısına geçsen.
Asile kuruluyor mu?
Asil.
Şuraya ben geçeyim de.
Onun zincir şey.
Asil. Kısa kalmışsın ya sen zincirde. He, tamam öyle, tamam. Tamam, gerginlik yok, gerginlik yok. Şuradan biraz daha boyutu belli olsun. Vallahi Özgür, hakikaten hepsine ayrı ayrı maşallah. Hakikaten hepsine ayrı ayrı maşallah.
Aferin oğluma. Aferin babaya.
Tamam oğlum, tamam, sakin, sakin.
Şöyle üçlü bir combo yapalım. Bir tane daha çıkalım, dört olsun şöyle kare.
İyi tamam, hadi. Hadi bir tane daha getir.
Ya babasına çekilmez abi.
Benim adım bomba, soyadım ölüm ulan der gibi geliyor. <laughs>
Aynen ondan abi bu.
Bu kim?
Bu kara kılıç.
Kara Kılıç. Meşhur Kara Kılıç.
Meşhur kara kılıç bu abi.
Bilenler bilir.
Siz çok iyi bilen, bilenler çok iyi bilir.
Kara Kılıç.
İşte babaya. Sen de tanırsın bu hayvanı ya.
Kılıç. Tanırım, tanımaz olur muyum? Bak bak.
Ama be.
Güneş ters geliyor. Çekeceğim de güneşi arkama alamıyorum.
O zaman oğlum.
Oraya gideceğim diyor. Gitsin bakalım bir ya. Nereye gidecekmiş adam ya.
Oraya gidecek.
<laughs>
Bak oğluna bir şey demiyor, görüyor musun?
Aynen. <laughs> Hayt. Özgür. E, güçlü herhalde, baksana seni çok rahat sürüklüyor ya.
Çok güçlü abi bu ya. Çok güçlü abi. Bir de bu hayvan spor idman yiyor biliyor musun abi? Gezdiriyorum bunu. Ben hayvanın başında da geziyor bu.
Çok yüksek de değil herhalde, en fazla seksen iki santim falan.
Kalın.
Aşağı yukarı ama çok kalın. Çok gövdeli.
Çok kalın abi.
Öbür tarafına geçsene sana zahmet, onu bir gösterelim. Heh. Tamam dur. Dur deli dur. Ama çok kalın. yetmiş kilonun üzerinde herhalde.
Fazladır abi.
Baksana sırta. Aman aman Özgür gidiyor. Özgür duramıyor ki. Kara Kılıç kimdir? Neyin nesidir? Anne kim? Baba kim?
Kara Kılıç anası Reşo'nun bacısı.
Hı hı.
Meydancı Tosun'un torunu. Babası da e, Reşo'nun oğlu Tosun vardı abi.
Hı hı.
Hilmi abi de.
Hı hı.
Babası da o. Yurt dışına giden Panzer'in kardeşi babası.
Anladım.
Anası da Reşo'nun bacısı.
Değişik bir köpek.
Çok değişik bir köpek abi. Çok muazzam bir hayvan bu hayvan.
Değişik bir köpek. Değişik bir kimyası var.
Müthiş bir damızlığı var. Müthiş.
Düzgün yavru atıyor diyorsun ha.
Hem düzgün hem korkusuz yavrular atıyor abi. <laughs>
Zaten kendisi de baksana korkusuz.
Aynen.
Çok az bir şey yaklaştırsana, tutabilir misin?
Oğlum arkamdan sen de tut zincirden. İkimiz tut.
Yani ikiniz tutun da
Baba kılıç bir şey değil
Yoksa abi gider.
sakatlık çıkmasın.
mi?
Seni ne yapacak oğlum?
Sene ne yapacak?
Ben varım.
<laughs> Kılıç bir şey der mi diyor.
Arkamdan sen de tut.
Ayık ol.
Yoksa götürecek oğlum bu bizi.
Aman abi.
Şu tarafa geçeceğim mi?
Daha mantıklı evet. Aman. Tamam Özgür, sizi yormayayım. Tamam evlat. Tamam reis, sakatlık çıkacak.
Hayır gel gel gel.
Hiç sakatlık çıkartmayalım.
Otur.
Tamam ya, tamam deli.
Oğlum. Kara kaçın oğlum.
Al sen onu yerine Özgür, sakatlık çıkmadan.
He?
Sen onu yerine al sakatlık çıkmadan diyorum. Tam bir deli ya. Bu da başka bir artist. Bu kim Özgür? Adam yiyecek bu da vallahi, bıraksana ha.
O da dolaş abi.
Ama çok adamcı belli. Bu da sahip çıkılmaz. Şöyle sildirmeyelim abi biz.
Çıkarayım onu da.
Dün çıkarttığımız değil mi o?
Evet.
Güzel çıkar abi.
Hadi onu da çıkaralım. Sende köpek bitmez, video da bitmez. Ondan bitirelim videoyu. <laughs> Tabi varsa başka tanıtmak istediğin çıkartabiliriz. Sen bakma bana, ben makaradayım.
Köpek çok abi de. Yeter ya.
Tamam peki.
Bu da adamcı.
Bu da adamcı, evet bu da adam.
Sen nasıl bir şeysin ya? Hani oğlum ha?
<laughs> Hareketlere. Sen de şimdi onun böyle gücünün hissettikçe mutlu oluyorsun değil mi? Ulan elimde diyorsun gerçekten patlamaya hazır bir el bombasından geziyorsun ama <laughs> Özgür.
Aynen. Hep söyle abi.
Aman ha.
Yüzünü.
Ama gel.
Tamam Özgür gidiyor.
Bu da güzel.
Kaç kilo basar bu hayvan?
Vallahi bence kesinlikle seksen dört seksen beş var. Var yani. Aman Özgür.
Yukarı çıkarayım mı şöyle?
Hadi çıkar oraya. Oradan toparlayalım. Dur dur dur.
Oğlum senden başladık, senden kapatıyorsun.
Al kanka. Gerçi bu adamcı Özgür'ün yanına çok yanaşamayacağım. Sen böyle tutmaya devam et. Ben de en azından bari vedaya gireyim. Ya da Özgür nasıl yapalım ya? Senin yanına da gelemeyeceğim bu adamcı.
Abi açık mı bu?
Arkama gel.
İyi hadi arkana geliyorum o zaman.
Abi açık mı bu?
Açık açık açık. Sen onu tasmadan tut da yanaşmasın.
Gel abi gel.
Evet arkadaşlar, Denizli'deydik. Ee, Özgür Yılmaz'la beraberdik. Özgür'ün birçok güzel köpeği var. Mükemmel de bir noktada. Dağın zirvesinde. Şöyle bir etrafı da bir dönsene, bir görsünler biz neredeyiz.
Şöyle bir çek oğlum etrafı.
Şöyle bir daha bir tam bir tur at.
Dağın zirvesinde harika bir yeri var. Yıllardan beri çoban köpeği yetiştiriyor. Benim de çok sevdiğim bir dostum, arkadaşım, yaşıtım, kardeşim.
Eyvallah, eksik olma.
Ee, arkadaşlar daha çok fazla köpek var. Burada yirmi iki yirmi üç tane köpek var. Ee, bir sonraki seride de inşallah devamını gösteririz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun Özgür. Emeğine yüreğine sağlık.
Eyvallah abi, ayağınıza yüreğinize sağlık.
Özgür Yılmaz'ın da ben e, videonun altına iletişim bilgilerini ekleyeceğim. Köpekler konusunda iletişime geçmek isteyenler Özgür'ü arayabilirler. Allah'a emanet.
Hoşça.